Mert 15 bir diamond göndermiş, çok teşekkürler.
Adam, adam.
Yiğit Ali abi Berk yerine sen çık diyeceğim de Küki seni yer. Kürşat'ın var ya amına koyar, camdan aşağı atarım amına koyayım. Kürşat'ın bokunu ikiye bölerim.
Abi.
Kürşat beni gördü.
Adam, adam.
Ben bir de atak adamım, seriyim. Arı gibi uçar, kartal gibi sikerim adamı.
Adam, adam.
Mevo bilir, bir derdim var, Insta'dan yazdım, bakarsın iş. Valla doğruyu söyleyeyim mi? Bro o yalan olur ya. Valla yalan olur o. Biçicim iyi yayınlar ekibe, sana ve çete selamlar. Başkim hoş geldin, teşekkürler.
Aleykümselam.
Allah rahmeti ve bereketi üzerinize olsun muhterem din kardeşlerim. Ben ne anda hiç evet kafamda şey böyle harbiden tavayla Kürşat orada belki orospu çocuğu demek için olayı böldü.
Seni böldü evet.
Hiç kafanıza darbe yediniz mi chat? Ve darbeyi bayıldınız mı?
Ben bir kere küçük bir taş yediydim abi.
Bayıldın mı Hakan? Küçük taşla bayılmazsın oğlum.
Yok abi.
Sana kaya atmak lazım amına koyayım.
Yok abi. <laughs> Hiç bayılacak, hiç ben bayılmadım abi bu arada ya.
Ben bayıldım. Hayatımda bir kere bayıldım. O da oydu.
Ama
Anana avradını sikeyim. Bak sana çok ilginç bir olay. Yani darbeyi bayılmak. Şimdi mesela kavga ettiğinde yediğin dayağın acısını biliyorsun değil mi? Dayak yemişsin. Ama darbeyle bayılınca hatırlamıyorsun. Öyle bir güzelliği var.
Ben kafama top yemiştim bir kere.
Benim üniversitede story'de bahsettiğim arkadaş grubu, bahsettim. Benim bir arkadaş grubum var. Bu amına koyduğumun çakal ipneleri, biri benle yaşıt, biri benden 2 yaş, biri benden 5 yaş büyük. Amına koyduğumun götleri Ataberk'in de götü kalktı ünlü olduktan sonra demesinler diye hala mecburi arkadaşlık yapıyorum bu siktiğim şam şeytanlarıyla. Sırf demesinler bunu diye. Evet sağda solda çünkü septen arkadaşlarım bunlar benim. Avcılardan arkadaşlarım. Bu götoşlar sağda solda yok Ataberk'in götü kalktı. Ünlü olduktan sonra işte yayıncı olduktan sonra böyle oldu şöyle oldu demesinler diye mecburiyetten arkadaşlık yapmaktayım bu götten bacaklarla hala. Bunlarla biz bir gün bir kavgaya girdik. Oğlum benim bunlar hayatımı sikti. Ne demek arkadaşların öyle deme. Böyle arkadaşların yolunu yordamını sikeyim lan ben. Ben ya amlarına koyayım eğer izliyorsanız.
Duymasınlar abi.
Ebenize var ya böyle bak. Çileği biliyor musun? Sihirli annemdeki çilek gibi ebenizin amına ışınlanayım böyle. Yam yam ipleri.
O da biraz acımasız oldu ya.
Ben bunlar yüzünden. Lan nezarette bile yattım ben bunlar yüzünden. Bir tanesinin dosyası vardı.
Oha,
Bak 3 sene içerisinde herhangi bir suç işlerse tamam mı? İçeri girecekti bu yavşak. Çocuğun burnunu kırdı, ihaleyi üstüme aldım. Nezaret nedir bilmeyen adam nezarette bile yattım amına koyayım ben bunlar yüzünden. Anlatacağım, bugün beni kumara sokmaya çalışıyorlar abi. Bugün beni kumara sokmaya çalışıyor. Mübarek ayıp lan. Diyorum ki artık siktirin gidin peşimi bırakın ya. Moruk ben artık oğlum evleneceğim ya. Yuva kurmak istiyorum. Ben her şey, ben tövbeliyim, kumara büyük tövbe ettim. Secdeye kapandım. En son bir sikildim çünkü moruk kumarda sikilince şey oluyor chat.
Şimdi oynarken tamam mı hiç aklına gelmiyor hiçbir şey. Kaybediyorsun ya, kaybediyorsun böyle sikiliyorsun. Kumarın böyle bir etkisi vardır. O yüzden uzak durun. Kumarda şöyle bir efekt vardır bak. Oynarsın oynarsın oynarken hiçbir şey yok. Hadi dersin 1000 lira daha. Hadi 5000 lira daha. Girer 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 götüne böyle. Param biter. Kalkarken aklına Allah kitap gelir. <laughs> Allah Allah vallahi tövbe ya Rabbim. Allah vallahi bir daha yapmıyor ya. Ben en son tövbemi secdeye kapanıp yaptım. Dedim ki Allah'ım ne olur dedim bu işten beni kurtar. Bir daha dedim elimi sürmeyeceğim. Bu siktimin Şam şeytanları bugün beni arıyor. Bak telefon çalıyor. İpneleri şimdi bekle. Şu şeyi okuyayım. Fazıl Mert. Abi öz abim gibisin, seviyorum seni. Bir de Adis Yahuiç'e çok benziyorsun. Teşekkür ederim kardeşim. Biliyorum Adis Yahuiç'i. Severim de. Göztepe'nin forveti. Benzetiyorlar zaten. Bugün beni arıyorlar. Şimdi kumarda bizim oynadığı yani bu ibnelerin ben artık yemin ederim oynamıyorum. 2 ay falan oldu herhalde. Elim ayağımı çektim. Oynamayacağım da çünkü artık yuva kuracağım ben artık. Baba olacağız yani. Evin direği olacağız amına koyayım. Bahar Candan'ın deyişiyle değil. Direkt olan değil. Direkt olan bildiğin direkt otomatik. Neyse. Bugün beni arıyorlar. Selamun aleyküm. Aleyküm selam abi buyurun. Baba işte kelle başı bu oyunda bu oyun öyle bir oyun ki. Şimdi free spin falan satın alınıyor bunda, tamam mı? Yani 4-5 bin lirayla girmezsen bu oyunda kaybediyorsun amına koyayım. Yani otomatik olarak paran çöp oluyor.
Fazlasına girsen de kaybediyorsun.
He. Ya tabii o da var ama en azından fazlayla girince çevirttirme şansın falan filan var. İpnelerin parası eksik, beni arıyorlar. Selamun aleyküm. İşte ilk önce bir duygusal yaptılar. Ulan seninle gurur duyuyoruz falan filan. Vallahi bu avcılar seninle gurur duyuyor. İşte semtte herkes ulan Ataberk'e helal olsun diyor falan filan. Ben de dedim amına koyduğumun ipneleri ilk kez beni hayırlı bir şey için arıyor herhalde böyle. Ulan işte falan. Bir tanesi bu arada bende 4 aydır konuşmuyor evleniyorum diye. Evet.
Vay.
Evleniyorum diye dostluğumuzun amına koymuşum. Daha çok büyük hayallerimiz varmış. Daha pavyona gidecekmişiz. Kapanmadan dolayı gidememişiz. Evleniyorum diye konuşmuyor benimle. Neyse bir güzel bir giriş yaptılar böyle. Dedi, ulan helal olsun falan filan anlatıyor işte şöyle seviyoruz böyle gurur duyuyoruz seninle falan filan. Ben de böyle bu ibnelerden böyle şeyler duymaya alışkın değilim amına koyayım. Ya borç isterler, ya kavga çıkar, ya şuradan bir tanıdığın var mı işte bu işi çözelim falan. Hep böyle şeyler yani, anladınız mı? Neyse konuştuk konuştuk 15 dakika. Akabinde dediler ki reis 1,5 atsana. Dedim ne yapacaksınız? Anasını sikeyim dediler. Bugün makina bir açık. Herkese para dağıtıyor. Paranın amına koyacağız. Ya diyorum oğlum gidin amına koyun başımdan, manyak mısınız diyorum siz. Ben tövbe etmişim ya. Moruk tövbenin şeyi olmaz. Çok büyük günahtır tövbe bozmak.
Yani diyorum ki siktirin gidin diyorum başımdan. Bir arkadan biri bağırıyor. Aga diyor rüyamda gördüm diyor para altında. Bak bu orospu çocuğu en son bize böyle rüyasında gördüğünde Fenerbahçe ile Pendik 98'deki maç değil. Bundan 10 sene önce biz üniversite öğrencisiydik. Bir kez daha Türkiye hazırlık maçında karşılaştı. Bu Fenerbahçe Pendik futbol sıkıntı Maldonado'nun yeni geldiği dönem. Aynen. Rüyamda gördüm dedi. O zaman Spor Toto oynayacağız. Paranın dedi amına koyuyoruz dedi. Hiç dedi sıkıntı yapmayın. Ulan bak yemin ederim bir de maçta garanti maç ya. Annemin çeyrek altınını aldım. Bu ipneler yüzünden hırsızlık yaptım. Annemden çeyrek altın çaldım amına koyayım. Evet. Annemin çeyrek altınını çaldım. Amına koyayım Fenerbahçe o gün gitti Pendik Spor'a yenildi. Senin rüyanı sikeyim lan ben amına koyduğumun ipnesi. Yani keşke rüya görmeyeydin amına koyayım. Yani evet. Paranın dedi amına koyacağız falan filan. Bugün ben rüyamda gördüm para altında. Ya bunlar böyle neyse. Abi bunların bir tanesi parsellerde oturuyor. Ben Ambarlı çocuğum, avcılardan bahsediyoruz. Bir tanesi Deniz Köşkler'de, öteki de Cihangir'de. Yani dördümüzün de semt, bunların arasında Deniz Köşkleri hariç elit bir semt yok. Geri kalan hepsi böyle mahalle kültürüyle büyümüş bir avcılarda, bilenler bilir oralarda oturanlar. Semt topluluğu. Abi ben üniversiteye geçtim. Üniversite araba yok, bir şey yok. TÜYAP durağından tamam mı? Şey var. Shuttle'lar var. Arel Üniversitesi Tepekent'te, Çatalca'da shuttle'la TÜYAP durağına kadar getiriyor seni o shuttle. Sonra metrobüse biniyor, sikananı gidiyor sana <laughs> servis şoförü. Tamam, nasıl gidersen git evine. Bir gün dersteyim abi üniversitede. Hazırlık daha yeni başlamışız. Dediler ki üniversite ortam nasıl? La bunlar üniversite mi? Ne bilsin üniversite amına koyayım. Hepsi lise terk. Ortam nasıl? Dedim vallahi dedim güzel. Manita var mı? Ya dedim üniversite yani var tabii ki. Dediler ki geleceğiz seni çıkışı alma. Tamam dedim gelin amına koyayım. Bir tane Clio var bir tanesinde. 5 dakika sonra bir de aradılar. Usta gaz yetmez, araba gazlı. Gaz yetmez amına koyayım, biz seni metrobüs durağından alalım. Shuttle'da Tepekent'e gaz yetmiş. Shuttle'la şeyden at. Tamam dedim gel. Abi bir gittim. Shuttle'dan indim, bunlar gelmiş. Ortalık 56 metrobüs durağının ayağı amına koyayım. Ama nasıl bir şey biliyor musun? Böyle havada uçuşuyor. Defter havada uçuşuyor amına koyayım. Pilavcı var. Pilav arabasının yere inip çıktığını gördüm amına koyayım. Yani bir kavga var ama değişik bir kavga böyle yani. Herkes birbirine vuruyor.
O bilenler bilir, TÜYAP durağının hemen arkasında da böyle büfeler müfeler vardır. Ulan bir baktım bizimkiler amına koyayım. Üniversite öğrencileri var, servis şoförü var. Yani 56 olmuş ortalık. Birbirine giriyor. Ulan bir baktım bizimkileri görünce ben de hemen tabi ateş modu amına koyayım. Hayırdır lan ıvır zıvır cart curt he. Ne oluyor burada cartlar curtlar bizim ipneler. Shuttle'dan inerken
Bir numaralı kankim abone oldu.
kızın tekine laf atıyor piçler. Kızın da servisi de sevgilisi de var. Sevgilisi iniyor. Servis şoförüyle çocuk kanki. Servis şoförüyle de oradaki büfenin sahipleri kanki amına koyayım.
<laughs>
Dıdısının dıdısı yani.
Bunları bir güzel araya alıyorlar. Çocuğun işte shuttle geldikçe, shuttle'dan öğrenciler indikçe gelen de görüyor kavgayı. Onlar da giriyor. Ortalık 56 bir vaziyette. Tabi biz de arkadaşlarımız bırakalım mı amına koyayım. Mert Demirtaş bir aylığına abone olmuş. Bir aylığına daha abone olmuş kardeşim. Hoş geldin aramıza. Satalım mı yani? İlk önce ayırmaya çalıştım. Baktım ayrılacak gibi diye attık kendimizi ortaya. Reis. Tavayla herhalde büfeden müfeden benim kafama bir koyuyorlar. Ben de bak gerisi sıfır. Hiçbir şeyi hatırlamıyorum. Uyandığımda tamam mı? Bizim orospu çocuklarından büyük olan 32 yaşında olanı hastanenin odadayız. Aynen serum bağlamışlar bana, kafam bandajlı. Yarılma marılma yok, şişlik var davul gibi, inanılmaz bir baş ağrısı. Darbe yediğimi falan hiç hatırlamıyorum. İbne hastanenin odasında sigara içiyor amına koyayım. Evet, hastanede odaya yatırıp cama çıkmış ibne. Orada sigara içiyor. Oğlum dediğim ne oldu amına koyayım? Bana diyor ha diyor uyandın mı diyor kanki, amını siktiğimin oğlu sigarayı da camdan aşağı atıyor. Yani böyle bir ortam. Şimdi ben bu ortamdan oğlum story'de de söyledim. Bunların arasında bir şey yapmaya çalışan, hayata tutunmaya çalışan bir kişi var. O da benim lan. Seviyeyi düşünün amına koyayım. İnsan ya seviye bu chat. Seviye tam olarak bu amına koyayım. Yani anladın mı? Benim yaşantımı siz çok iyi biliyorsunuz. Bunların arasında hayata tutunmaya çalışan bir kişi var. O da benim. Oğlum adamın mesleğine bak lan. Anneannesinin emekli maaşını yiyor adam. Adamın mesleği bu. 8 senedir. 8 senedir amına koyayım. 8 senedir.
Çok yoruluyor mu acaba? <laughs> Yorucu bir meslek.
Ama bak böyle bir ortama giriyoruz mesela. Kızlar mızlar var. Sonra mesleğen ne? Mesleğen 32 yaşında bu ya. Mesleğen ne? Emekli danışmanıyım diyor amına koyayım. Aynen. Mesleğen emekli danışmanıyım diyor.
Emekli danışman. Parayı çekip harcamayı biliyor bunu.
Lan oğlum babaannesi, anneannesinin kartı var lan adamda.
Ve İbnenin olayı şu. Anneannesinin maaşı 2100 lira mı ne? Anneannesine diyor ki senin diyor maaşta diyor kesinti var diyor. 1000 lira diyor senin maaş. 1000 liranın da 500'ünü kırpıyor içeriden. Abi oğlum adamın terfi anlayışı ne biliyor musun chat? Terfiden anlayışı. Terfi edecekmiş bu yaptığı işten. Bir tane arazileri var amına koyayım. Orası satılınca dedemin de emekli maaşına çökeceğim diyor amına kodumun. Terfi düşüncesine bak. Böyle terfi edeceğini düşünüyor yani. Aynen.
Adam, adam.
Terfiden kasıt bu. Ya 32 yaşında ya. 32 yani moruk ne olabilir bu adamdan ki yani hayatı boyunca. İşte bu ibnenin evet dosyası vardı. Ben bunun yüzünden nezarette yattım bir gün. Çağrı selamun aleyküm, iyi yayınlar abim. Aleyküm selam güzel kardeşim, hoş geldin. Yani ortam böyle bir ortam. İşte bunların arasından ya bunu daha önce de anlatmıştım. Mesela benim lisede en yakın arkadaşım, söylemiştim size herhalde. Anlatmışımdır burada. Benim lisedeki en yakın arkadaşım Allah rahmet eylesin metrobüste vurularak öldü. Yani bizim avcılardan yani sağ salim çıkıp da <laughs> amına koyayım böyle şeyler yapabilmemiz çok ilginç. Mesela bak yemin ediyorum bana ayda bir iki kere şu şekilde DM geliyor ya amına koyayım. Hatırlıyor musun sen de lisedeyken kapışmıştık. <laughs> Yemin ederim. Ya yaşantıya bak amına koyayım. Anlatmış mıydım? Anlatmışımdır. Ya yaşantıya bak. Moruk hatırlıyor musun? Biz sizle kapışmıştık. Bizden birini bıçaklamışlardı falan filan. Oğlum mensubu olduğum ortama bak amına koyayım ya. Sağ olun arkadaşlar. Allah razı olsun.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Thompson Walker 5 kişiye birden aylık abonelik hediye etmiş. Kral teşekkürler. Oğlum o inanılmaz bir baş ağrım. Tavayla vurma da oradan geldi aklıma. Uyandığında böyle inanılmaz kuvvetli bir baş ağrısı oluyor chat. Evet evet. Of.
Abi senin ortamdan çıkmak çok garip olmuş ya.
Oğlum neler çektik lan abi. Ben değil de annem babam çok çekti. Yani ben çok çektirdim ya. Hakikaten çok çektirdim yani. Abi ama bunda senin de suçun yok ki yani yetiştiğin ortamla bunun alakası var ya. Yani bazen ne yaparsan kısmet moruk. Coğrafya <laughs> kaderdir amına koyayım. Biz istemez miydik? Düzgün şeyde arkadaşlar mesela benim en yakın arkadaşlarımdan biri de üst komşumuzdu bizim. Anlatmışımdır onu da. Türkiye 53.sü oldu.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Metin abim 20 kişiye birden aylık abonelik hediye etmiş, teşekkürler. Türkiye 53.sü oldu. Koç %100 burslu hukuk mezunu. Aynen. Üst komşum. Aynı sınıftaydık. Onun annesi mesela 6. sınıfta benimle görüşmesini <laughs> yasakladı. Ondan sonra evet.
Geleceğe yatırım.
Yani gizli gizli görüşüyorduk mesela. Ama biz sokaktaydık, o ders çalışırdı. Çok zeki bir çocuktu zaten. Evet çok gizli saklı görüşüyorduk yani. <laughs> Yasak aşk yaşıyorduk ha.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Troll Burak aylık abone olmuş kardeşim. Hoş geldin aramıza. Abone olan tüm kardeşlerime destekleriniz için teşekkürler. Bu zorlu nikah günlerinde <laughs> yardımcımız olduğunuz için Allah yokluğunuzu göstermesin. Ama ya moruk Ben de isterdim yani böyle daha, o demek ki o zaman daha cazip geliyordu. O tarafa doğru yöneldik ama ben anama babama çok çektirdim yani. Babam benim yüzümden şeker hastasıdır. %100 amına koyayım. Genetik diyor, yalan. <laughs> Yalan. Vallahi babam falan. Ya vardır aranızda şu an benim geçtiğim dönemden geçen arkadaşlar da. Abi tek bir şey söyleyebilirim. Allah aşkına hayat size tokat atmadan bu bahsettiklerim size yakın geliyorsa, çevreniz böyle insanlarla doluysa, bak bana o hayat tokadı 26 yaşımda attı. Hayat size o tokadı atmadan doğru yola gelin. Geleceğiniz sikilir kardeşim. Bak vardır muhakkak. Yani çünkü o hayat size er ya da geç o tokadı atacak amına koyayım. O yüzden kendinizi bir an önce kurtarın oradan. Ben kafamı sikeyim, ben çok geç kurtardım. Yani ben abi Vine zamanı işte DJ'lik yaptığım dönem ben sahneye gitmiyordum ya. İpneler alıyordu beni. Yarın mesela Antalya'ya gideceğim. Bak bir cezalar ödüyordum. Yemin billah ediyorum size chat. Lan mesela ayın mesela bugün ikisi değil mi? 2 Mayıs. 3 Mayıs'ta sahnem var. 3 Mayıs sabah uçağım var. Sahneye çıkmam lazım. Sahneden alacağım para 2000 lira, gitmezsem ödeyeceğim para 7000 lira ceza. Kontrat var. İpneler beni alıyordu. Diyorlardı ki ya kral tamam biz seni yarın sahneye yetiştireceğiz. Havaalanına biz götüreceğiz seni. Ya acı bırakın uyuyayım. Bırakın uyuyayım. Yok baba devam. Ne olacak amına kodumu, buradan tek gideriz havaalanı o zamanlar Florya'da 15 dakika sürüyor buradan. Ertesi gün oldu. Bir uyanırdık akşam saat 6 uçak 2'de amına koyayım. Ne işimi yapabilirdim diye ve bitmemde çok büyük etkileri var. Ve bunları biliyorlar, bununla övünüyorlar amına koyayım. İşin tuhafı o. Yani ben sosyal medyayı bıraktığımda adamların bana söylediği şey şu. Nasıl siktik işini gücünü, dön bakalım aramıza tekrar. Yani bununla gurur duyuyorlar lan amına koyayım. Böyle bir şey olabilir mi chat? Evet. Moruk siktir et, o hayat bizlik değildi, dönelim çöplüğümüze. Yani böyle bir ortamdan bahsediyorum ya. Sikmeyin Vine'ı. Lan Vine çekeceğim, alıyorlar telefonu. Bu ne? Bizlik değil bunlar. Böyle bir ortam yani chat. Ya benim arkadaş ortamımda en masumu, orada size göre çok korkunç bir insan, Umur. Umur hesabını bir yapın. Bir hesaplayın. Umur en masum arkadaşım benim. Ki siz Umur'a dolandırıcı <laughs> gözüyle bakıyorsunuz amına koyayım.
<chuckles> Ama abi yani Umur abi de az değil
Umur benim arkadaşlarımdan.
En masum Umur abi mi
ki.
Lan gerçekten benim arkadaş ortamımda en düzgün insan Umur lan.
gerçekten?
Abi sen nasıl çıktın böyle ya?
İnanamıyorum.
Lan vallahi Umur benim etrafımdaki en düzgün insan amına koyayım. Bak chat tanıyor Umur'u. Yayınlara yeni başlayanlar varsa bilmez. Umur bir 15-20 gündür yok. Umur benim etrafımdaki en düzgün insan amına koyayım. Yani
Abi sen nasıl iyi çıktın onların arasından ya?
ya işte hala kurtulmaya çalışıyorum yani, şaka gibi değil mi?
<chuckles>
Şaka gibi bir kasa açalım ya. Yalnız var ya bak 10 günde 8 yayın, ne anımsatıcı var ne bir şey, yine 10K'yı koyduk abi. Daha chatting'e geçtik, o 12 12 zorlayacağız.
10 günde 8 yayın bir daha görür müyüz abi ileride sence?
Vallahi bir daha ömrünüz boyunca görmezsiniz, haberiniz olsun.